Bugün Minecraft'ın en güçlü bosslarına meydan okuyacağız canlar ve bunu biz yapacağız. Evet, şaşırdınız değil mi? Normalde biz yapmıyorduk, savaştırıyorduk. Bugün biz savaşacağız. Yusuf Emir, şimdi bak, bu sandıkta en alttaki dışına en alttaki en son savaşacağız. Bir sürü boss'umuz var. Hepsi farklı farklı. Bu sandıkta da bizim ekipmanlarımız var. Bu ekipmanları al bakalım bir. Kendi envanter düzenini mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şöyle şöyle. Şu kalkan kesinlikle ve kesinlikle sol elde olur. Yayımı aldım. Yemeğimi aldım. Okum zaten dolu. Her şeyim hazır benim.
Şunu söyleyeyim.
Ha.
Gerçek boss benim, o yüzden benimle kapışman lazım.
Oğlum vuramıyoruz. <laughs> Kalkan basarım. Ha? Ha? <laughs> Kılıçla savaşacak bak. Ha? Ha? Ha, tamam hadi uzatma ya, gel.
Kaybedeceğim. <laughs>
<laughs> Şimdi.
Kaybettim.
Sus lan. Şimdi. Birini seç.
Birine.
Evet.
Ben mi kapışacağım yoksa ikimiz mi kapışacağız?
İkimiz kapışacağız. En alttaki dışında.
Seçtim.
Tamam. Şuraya koy bakalım.
Bu ne oğlum? Oğlum ismi bile tehlikeli bu elemanın.
Oo. Oğlum bu bize tek atar. Ne yapıyor bu?
Vuracak abi.
Ne yaptı o?
Ne o ne?
Ne yaptı oğlum bu?
Bilmiyorum şu an bir şey. Ne yaptı?
Baltam silindi.
O ne lan?
Bir kalbim kaldı onun netherite zırhla. Oha!
Oha! 4 kalbim var.
Oğlum. Şu hareketi yaparken uzak dur.
Ölme.
O hareketi yaparken uzak duracaksın. Tamam. Hadi. Ben ok atıyorum. Oğlum patlıyor bunun bazı saldırıları ya. Hangisi patlıyor anlamıyoruz ki.
Ben de ok atıyorum. Ya böyle bıçak yaptığı anda uzak duracağız hocam. Bu işte yani olay.
Tamam. Hadi.
İndi az kaldı, indi az kaldı, indi az kaldı.
Hadi. Hadi. Öldü.
Tamam.
Şimdi gerçek Sin of Wrath'la görün.
Öl. Lan bu ne lan?
Bu gerçek formuymuş. Oo, alanı çok genişledi.
Oğlum bunun alanı bir anda ne oldu böyle alana?
Şu an bir şey yapmıyor. Şu an bir şey yapmıyor. Böyle dalabiliriz bence. Bak şu an bir şey yapmıyor. Hadi. Alırız. Alırız. Patlayacak gibi geldi. Yapmadı.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Tamam. Şu an sana odaklı o. Ben de alıyorum. Ben de alıyorum. Ben de alıyorum. Tamam güzel. Şu an.
Şu an tek yaptığım şey altın elma yemek. Başka hiçbir şey yapmıyorum.
Oh.
Heh.
Öldü.
Güzel. Ne çıktı? Bu ne lan?
Essence of Wrath. Zırh falan yapılıyor. <laughs> Bu kadar. True yok, tamam güzel. Oğlum zor boss'tu.
Zordu ama ok olmasa ya kazanmamız çok çok daha zorlaşırdı.
Oğlum benim baltamı sildi o ya.
Ok çok şey.
Neyse. Ben seçiyorum.
Altın nasıl biliyordum?
Ya baltayı yere düşürdüm, patladı. <laughs> Cyclops. Çok klasikten gideceğim. Bu. Tepegöz. Bu çok hızlı ölür gibi geliyor nedense. Boss barı yok ya bunun.
Vallahi çok da zannetmiyorum öyle hemen hızlı öleceğini.
Deneyelim. Ama canı gene yüksek.
Ha, ok yemiyormuş bir de <laughs> öldü oğlum.
Hızlı öldü bu arada harbiden.
Değil mi? Biraz hızlı öldü.
Evet. Seç bakalım. Yani Cyclops bu arada listeye bile koymam çok kötüydü.
Hop. Freya. Freya Sin of Last Spawn Egg.
Oğlum o çok fena vuracak bize ya. Oo.
Bu ne lan?
Evet. Çok bir şey yapamıyor galiba. Ne yaptı o? Ya.
Zehirledi. Zehirledi ve yavaşlattı.
El hareketi çekti. Ne yapıyor? Yani oha oha.
Oha!
Oha dur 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 dur.
Uzaklaştım, uzaklaştım. Dikkatli ol.
Bak şu an onun var ya beyniyle oynuyorum. Beyniyle, beyniyle, beyniyle.
Aa, beni zehirledi. Beni zehirledi. Dur ben can yenileyeceğim.
Ben öleceğim. Ben de öleceğim.
Ben can yenileyeceğim. Tamam, can yeniledim.
Ne oldu Freya? Vuramadın mı ha? İzik.
Hadi. Hop kalkan. Hop kalkanı da işlemiyor ya. Öldürdük.
İşte işlemiyor, öldü.
Öldürdük değil mi? Başka fazla yok.
Ne oldu oğlum Freya? Yok çok şükür. Bu çıktı.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Essence of Lust.
Ha, onunla işte zırh falan yapılır ya. Neyse ben seçeyim bakayım. Lucifer. <laughs> Evet.
Nasıl yani?
Bu.
Hayır o adam mı geldi? O değilmiş ya.
<laughs> O adam gelecek. Oha ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyor oğlum?
Oğlum bu ne la? Oğlum niye bu Witcher gibi?
Oğlum o saldırıyı yersen tek yersin büyük ihtimalle. Dur bakayım, arkasına geçtim. Oha dönüyor etrafında. Dur bakayım.
Oğlum dönüyor işte eleman, neymiş bu?
Oğlum çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Oğlum bana odaklı değil, sen dövebiliyorsun.
Sana
Ne yapıyor?
değil mi? Ben vuruyorum çünkü.
Oha!
Oha! 3 kalbim kaldı.
Kaç. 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 Kaç, çok vurdu, çok vurdu. Oo yemem. Yemem.
Ben arkadan arkadan vuruyorum bu elemana da.
Beni yavaşlattı.
Ya bu arada bir kişi indirmeniz bunları bence çok zor. İki kişi daha rahat oluyor ama.
Evet oğlum çok zor. Baksana bak. Aha hareket yedi.
Ya bu bossların bir kişi inmesinin imkanı yok.
İmkanı yok. Aşağı yapacak. Tamam.
Ne oldu oğlum? Ha, ne oldu oğlum?
Öl.
Lan!
Aa! Dur. Bu ne oğlum? Dark Souls oynuyoruz hepsi iki. Oha. Biraz hızlı öldüm be. Ha? Ne dersin?
Tek yedim. Oğlum full canım var. Tek yedim.
İki kalbim var. İki kalbim var. Ben bulaşmam buna. Sana kolay gelsin. Ok yemiyor.
Ben öyle işte yemiyor. Ben böyle arkadan arkadan düdüklüyorum. Lan bana niye sıkıyorsun?
Oha!
Tek yedi.
Oğlum o saldırı gücü ne?
Oğlum bir kalbim kaldı la. Bir de değmedi ha.
Bende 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 bende. Lucifer. Hadi. Oğlum oha ya.
Değil mi? Oha yani. Oğlum bu ne böyle? Niye ben tek yiyorum ya?
Tek atıyor ya.
İndi.
Çaldım.
Ne oldu oğlum? Ha ezik seni ne oldu?
Aha. Bir fazı daha varsa ağlardım bu arada.
Tekrar canlanacak. Tekrar canlanacak sandım. Öyle bir ayağa kalktı anlık.
Evet, Atrocity. Neyse güzel. Bu benim de değil mi? Ben seçmiştim bunu.
Evet. Nympha'yı seçeceğim şimdi.
Nerede?
Seçtim elimden. Bu ne lan?
Oo, havalıymış yalnız.
Aa, boss değilmiş.
Dalmıyor ki bu. Oğlum bu kolay ölür be.
Çok dalıyor ama yine vuruyor.
Yani evet.
İndi güzel. Hiçbir şey abi, hiçbir şey vermedi. O kadar gereksiz bir şey yani bu ya.
O kadar gereksiz bir şey harbiden. Gel. Odran Sin of Envy.
O ne la? Bu ne oğlum?
Oo. Bir saldırması izin ver bakayım ne yapıyor?
Lan.
Ne yaptı o? Oha.
Oha!
Oha.
4 kalbim kaldı.
Oğlum, bir hareket çekiyor, bir hareket çekiyor. Tamam.
Yavaşladı şu an. Yavaşladım, yavaşladım, yavaşladım.
Ay ay dikkat et, dikkat et, dikkat et. Tamam.
2 kalbim kaldı. Çok vuruyor.
Dikkat et, dikkat et. Bir hareket daha. Oha. Zehir mi o?
Zehir attı. Zehir galiba, bilmiyorum ki, değmedi ama bana.
Yani aşağı atıyor.
O ne lan?
Bıçak atıyor bir de. Hadi.
Kafadan yiyor bu arada, vücuttan yemiyor. Bacağından yiyor sadece oku.
Hayır öleceğim. Tamam zehir attı. Hadi hadi.
Zehirlendim dur. Allah için ölme, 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 ölme.
Tamam.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Zehirden ölmezsin, zehirden ölmezsin. Aha. Not again. Ne oluyor? Bir fazla daha mı var?
Lan.
Merhabalar abi. Ben kaçtım.
Sana kolay gelsin diyecektim.
Sana kolay gelsin Hüseyin, ben uğraşamam onunla.
Ya ben niye uğraşıyorum bu elemanla? Nereye gittin?
Ne yapıyor şu an?
Öleceğim.
Ben şu an ok atıyorum.
Vuruyor, vuruyor. Ne yapacak sence? Ne yapıyor? Ne yapıyor benziyor sence? Vuruyor eleman. Ya ok atamıyorsun.
Ok atıyorum.
Ok atamıyorsun. Ben hasar veriyorum şu an sadece.
<laughs> Sana vurdum galiba.
Lan niye bana atıyorsun?
Hiç öyle itlik.
Allah Allah, git adama vur ya. Eleman ben harcarken.
Aa, Wither efekti veriyor.
Oğlum iki defa zıpladım, gördün mü? İki defa üst üste vurdu.
Oğlum dur dur dur, öleceğim öleceğim. Zehirden öleceğim.
Eleman zıplattı beni eleman.
Zehirden öleceğim.
Hop şöyle oturan. Hadi oğlum öyle oğlum oturan.
Hadi hadi öyle artık, bir fazla daha var söverim ama.
Oturan.
Hadi oh.
Güzel. I lost everything once again.
İyi güzel. Güzel güzel.
<clears throat> Güzeldi.
Dur ben seçeceğim şimdi. Not.
Bunu sen seçtin ya oğlum.
Doğru, ben seçtim. Sen seçtin hadi. Seç bakalım.
Dagger Ghost.
Koy bakalım neymiş. Oo.
Lan ama oğlum ne oldu? Lan!
Gölge hayalet lan bu.
Oğlum vuramıyorum.
Oğlum. Oha. Nereye gitti? Nereye gitti?
Nerede?
Nereye gitti? Oğlum ben gerilmeye başladım.
Oğlum. Nerede oğlum? Korku oyunda mıyız? Adama vuramıyorum da.
Oğlum gitti. Gitti.
Korku oyunu mu oğlum? Gitti eleman. Bu nasıl bir boss?
Ben oyunu peaceful'a çekiyorum. Onu bir daha spawn etme. <laughs> Onu bir daha spawn etme.
Bu nasıl boss?
Bir dakika ya, ben riski almayacağım bu arada. Garanti alayım. Herkesi öldüreyim.
Kill 2 entity diyor zaten.
Hadi bakalım. Ben seçiyorum o zaman. Drakara Eternal Mourner. Bu neymiş? Oo, havalıymış.
Bu ne lan?
Kılıç olan ejderha mı? Ne?
Lan ne bu ne? Oğlum hayatımda ben böyle bir şey görmedim.
Ejderhanın kılıcı var oğlum.
Ejderhanın kılıcı var oğlum, ne alaka?
Ama boss barı değil. Boss gibi de. Dur kalkan bas.
Değil mi? Ölür inşallah bir ara.
Oo.
Vurdu biraz, vurdu biraz, acıttı biraz.
Şey diyeyim, bence boss ama barı gözükmeyen boss.
Acıttı biraz, acıttı biraz.
O vuruyor bu arada harbiden. Hadi hadi. Alan patlaması yapacak. Tamam. Öldüm. Oha. O kılıcı bana.
Oy, zınk, zınk.
Kaç vuruyor? Kaç vuruyor? Kaç vuruyor? Kaç. Ver bakayım. Oo, bu benim.
15 vuruyor ama yavaş vuruyor.
Bu benim, vermem. Neyse.
Ben seni VS'de yenerim ha o kılıçla, kendine netherite kılıcımla.
Peki.
Ama dur oğlum lan, dur lan dur.
Ha? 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 Nereye? <laughs> Nereye? Nereye?
Ha, şu anda oğlum bir saniye. Bu saymam ki ben bunu.
Say diye yapmadım zaten, gel. Tamam vur bana, abartma. Eşek. Ağlıyorsun ama, ağlıyorsun ama. Hadi. <laughs> Ya vurdu. Ha? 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 Ha?
Ne oldu ha? Bilgisayar kötü olduğu zaman öldürüyordu beni, ne oldu lan? Ha, vuramıyor musun? Çünkü ben sana vuruyorum.
Almayacaktık o bilgisayarı sana ya. Almayacaktık o bilgisayarı.
Ha, ben mi vurabiliyorum şimdi sana? <laughs>
Ya neyse. Seç bakalım. Hadi bakalım. 4 tane boss'umuz kalmış bu arada.
Bahus Sinop Gluten Spawn Ege. Bu ne lan?
Bu ne lan? Ha bunlar günah günah. Şey 7 büyük günah.
Glutoni.
Bu eleman, bu adam 7 büyük günahtan biri mi?
Açlık. Evet. Glutoni neydi ya? Glutoni.
Aç gözlülük. Aç gözlülük değil mi?
Aç gözlük ha. Oha. Sağlam vuruyor.
Açlık mı? Açlık.
Açlık. <laughs> Açlık günah.
Aç olduğum için günah yaşıyorum.
Açlık günah. <laughs> Ya öldüm gülmekten ya. <laughs> Aç olmayın lan günah.
Ay, öldü. <chuckles> Harbiden.
Çok hızlı. Çok hızlı oldu ya. Ya öyle güzel bosslar çıkıyor bu arada. Büyük bosslar ve havalı bosslar. Lineus Sin of Slot. Bakalım.
Ne iş o?
Ben bulaşmıyorum buna. Azrail oğlum.
Azrail ok yemiyor. Azrail ölmemesi de gerekiyor mantıken.
Ok yemiyor. El hareketi çekiyor. Oha!
El hareketi çekiyor ne? Orta parmak falan mı çekiyor acaba?
Ya şey olarak anla yani, elle hareket yapıyor ya.
O ne oğlum öyle?
Hadi. Ama
Sinop Slot. Ne oldu oğlum? Azrail çok kolay ya.
oo, bir fazla daha çıkacak diye artık korkmaya başladım biliyor musun?
Ya bir şey düşürünce diyorum ki tamam çık, öldü.
Yani. Şimdi canlar bakın burada her seferinde yeni şeyler geliyor çünkü biz hepsi bir araya koymadık. Oldukça buradan ya da bir yerden bu sandığa yeni bosslar koyuyoruz. Haberiniz olsun. Şurada şu an 4 tane daha boss'umuz var. Ne seçmiştin sen? Bir şey seçtin sen çünkü ben gördüm onu.
Leon.
Leon S. Kennedy mi? Lan bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Kaçamadım. Oğlum bu fazla korkunç.
Oğlum bu şey gibi ya.
Artix.
Neydi bir tane <laughs>
Artix. <laughs>
Onu zamanı diyecektim RTX.
Artix Entertainment. Oha!
Oha!
Ben öldüm bu arada. Yapma. Tamam. Hadi.
Oha!
Ben bunu öldürürüm bu arada.
Dayı öyle de vurma ya.
Öldü. Boss fazı var.
Öldü evet.
Boss fazı var. Fazı var. Oha lan!
Bu ne oğlum, nasıl lan falan? Hadi bas git oradan ya.
El hareketi yapıyor aşağı. Ne yapıyor? Oha!
Oha!
Ben uzaklaştım.
Çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu. Gereksiz vurdu. Böyle bir vuruş kabul etmiyorum ben.
Okuyor mu? Okuyor bu arada. Okuyor bu arada. Ben ok atıyorum.
Tamam ben böyle böyle vuruyorum.
Tamam sen oyala. Bazen oku sektiriyor ama aşağı... Ay, patlayacak patlayacak.
Çok vuracak.
Zıplayınca kurtulamıyor musun?
Hayır.
Yapma ya. Hadi.
Yumruk attı oğlum eleman bana.
Hadi hadi hadi.
Böyle iş mi olur oğlum? Sen hayırdır bana?
Tamam. Bu kadar mıydı?
You have me put down.
Oh. Güzel. Düşündüğümden hızlı yendik. Gel bakalım. Ulan ben seçmedim.
Yani bu kadar boss indirdik. Tamam seç işte.
Burada eksik bir tane.
Yok oğlum.
Seçmişsin oğlum bir tanesini oradan.
La seçmedim, hepsinde bir tane koymuşum işte.
Peki. Mezar kazıcı. Bu. La bu boss değil ki oğlum. Bu cüce lan.
Lan iyi.
Oğlum bu hızlı ölür ya. Bu bayağı hızlı ölür.
Senin suratını var ya. Senin suratını var ya suratını.
O ne lan? Bu ne oğlum?
Ne düşürdü? Lan bu ne?
Oğlum mezardan bir şey çıktı. Heh.
Dayı sen kimsin?
Antik coin'e yüzük çıkarttı. Garip, korktum. Sen seçeceksin ben çünkü
Nosferatu. Oğlum niye aldın Nosferatu ya? Dur.
düzeltecektim. Dracula oğlum bu.
Nosferatu yazıyor.
Bu çok boss değil ama bu ya.
Oğlum bu can mı çekiyor şu an? Niye böyle kırmızı şeyler çıkıyor?
Riske atma o zaman, çok hasar yeme ondan. Evet. Bu ne?
O ne la? Çok güzel bir şey çıkardı.
Carnival Mask. Change your soul shape. Ruh şeklini değiştirir diyor. Ama takamıyorum. Ya bu kesin bir işe yarıyordur da biz bosslarla ilgileniyoruz. Şeyle değil. İtemlerle değil. Şimdi Yusuf Emir. Savage Giant.
Koydum. Bu ne lan? Oğlum bu ne lan?
Oğlum oha lan.
Oğlum bu çok büyük.
Bu ne oğlum? Dev lan bu dev.
Bu çok büyük. Bu kadar beklemiyordum. Dur. Oğlum bu ne kadar vuruyor peki?
Poposuna sıkıyorum.
Bakayım bana vursun birkaç vuruyormuş, merak ettim. Bakayım. Vuramıyor ki. Ezik. Oha. Netherite setle bile biri vurdu. Öldü galiba. Yo ölmedi, hala gidiyor. Vuruyor. Sen mi vuruyorsun ha? Ha tamam. O vuruyormuş.
Yan vuruyorum arkadan.
Dedim biri vuruyor ne yapıyor ama neyse. Gel bakalım. Son boss'umuz. Bu aralarındaki en havalısı.
Ne havalı olabilir ki?
Bu kadar havalı olabilir.
Oha!
Fazla havalı bu. Ama boss mu değil mi bilmiyorum.
Bu ne lan? Bence boss değil ama bu ne oğlum?
Vuruyor mu? Vuruyor. Böyle bir şey yapsam.
Oğlum.
Yemedi. Oğlum fazla havalı bu ya.
Kalbine vursam ölür herhalde direkt diye tahmin ediyorum ama kalbine nasıl ulaşacağız?
Bir dur bakayım, çekil. Çekil. Kalbin içinden geçiyor. Kalbin içinden geçiyor.
Yo vuruyorum.
Ben vuruyorum çünkü alttan.
Ha.
Ama bu pek hareketli bir yaratık değil gibi.
Oha.
Ama ben...
Karnaval maskı sen mi bırak?
Evet. Çok... Bak vurmuyor o kadar ama. Bu bir kale gardiyanı gibi bir şey olabilir bu arada.
Bana da öyle geldi şu an.
Baksana oğlum, bunun kaç canı var?
Bunun bence herhalde ölümsüz falan olabilir mi bu? Ölmüyor çünkü.
Oğlum bu boss'tan çok canı var bunun bu arada. Biz boss değil dedik de bir boss kadar canı var bunun yani şu an.
Neyse vuruyoruz bakalım. Acaba ne karşı olacak? Aha.
Öldü.
Oğlum hiçbir şey düşmedi lan.
Öldü. Ya pek bir şey düşmedi. Evet, o yönden bir şey diyemeyeceğim. Ama favorin hangi boss?
Favorim kendim. Gel.
Gel vs. Gel gel gel. Ha? Ha? Ne oldu? Ha? Ha?
Ne oldu? Ne oldu?
Hadi. Hadi. Hadi gelsene.
Ne oldu?
Ha? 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 Hadi hadi korkak. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Yayına mı güveniyorsun?
Yayıma güveniyordum evet.
Yayına güvenen kim lan?
Lan oğlum benim kalkan kırıldı.
<laughs> Easy. Tamam vurma vurma. Ah. Tamam dur. Bak 1,5 kalbim var. Vuramadı, <laughs> sabit dur.